Geldiniz. Bugünlük videomda bir tane deniz oyunu oynayacağız. Ya benim çok canım çekti bu arada Roblox'ta. Gerçek hayatta da gitmek isterdim. Bir kere gitmiştim. Çok güzeldi. Neyse, ilk şundan kayalım. Gel bir gel gel. Tamam. Botlara bin. Kay. Uçtuk. Oo. Aa, ben şuna biniyorum, şuna. Şuna biniyorum. Hadi hadi. Neyse ben yukarıya çıkayım. Anam bu ne? Neyse. Merdiven neredeydi bu arada? Işınlanma. Bir yere ışınlan işte. Oo, hangisinden kaysam? Bundan kayacağım, bundan. Bin şöyle. Hatta ben buzluzu bin diyor. Hoppa. Olmuyor ki onsuz da. Hah. Yuppi. Kayıyorum. Altımda camlar. Altımdaki camlar çökecek. Suya düşeceğim. Çok eğlencelidir. Hoppa. Çok güzel. Ama ya. Neyse. Hızlıca yukarıya. Oo, rengarenklikten kayacağım. Ona kaymayayım ya. O denize girmiyor. Siyahlı. Siyahlıya kay. Ben de gitmiştim, bir tane siyahlı vardı ama. Dur. Orada ne diyordu? Okumayı unuttum. Okumadığın şeyin nereye giriyor? Uyarı. Epile is. Si. Epilesin o ne? Oo. Heh. Oraya benim oraya gitmem lazım değil mi de? Anladım. Hop, geldim. Birazcık da denize atlayalım ha. Yuppi. Neyse. Işınlanma. Enter.
Baş kapa. Ben sana niye bağış yapayım? Hah. Bundan kayacağım şimdi de. Hop, önde olacağım ben. Binemedim ki. Oo, uçuyorum. Oo. Oha. Çok iyi. Şimdi neyden kaysam? Şu mavili, mavilin, maviliden kayacağım. Maviliye bak. Ondan kesinlikle ondan kayacağım. Yüzde yüz ondan kayacağım. Ee, sanırım düşeceğim. Oo, çok güzeldi. Neyse, çık şuradan. Işınlanma. Dev su kaydırı. Ah, aha. Bunlar kocaman. Hoppa. Ve ve ve. Yuppi. Gene ışınlan. Dev su kaydırı. Ve ilerle. Hoppa. Evet, yandan. Yandan. Ve suya düşmeyi bekledim ama ben. Buna bineceğim, buna. Hmm. Bu ne? Ha, bu muydu? Bunlar hiç kaymadım, ben de bir kayayım. Oo, hızlı.
Yuppi. Birazcık da dinlenelim ya. Oh be. Çok oynadık. Hop. Denizde yüzelim. Oynayalım. Oynayalım. <laughs> Çok saçma. Attım hadi. Ah. Futbol mu? Buraya kesinlikle gelecektim. Kesinlikle buradayım ben akşama kadar. Kesinlikle. Çık çık çık. Herkes de burada. Parkur en sevdiğim. Siz istediniz benim hile yapmamı. Ee, hile. Hop. Hala hayattayım, bu ne? Geç. Şuradan kayacağım. Gemiye bineceğim ben. Çık. Ne diyor? Korsan gemisinin durmasını ve öğle, öğlenmesine bakıcı bana ne? Girdim içeri. Hoppa. Şimdi bu kim hadi? Hop. Şimdi çıkalım böyle. Oh mis gibi. Çok güzel ya su. Suyun en altına gideceğim. Ve suyun altında düşünsene videoyu bitiriyormuş. Kafam öldü benim. Ama kafam burada.
Neyse. Hızlıca şu taraftan geç. Şarjım yedim. Neyse. Zıpla zıpla zıpla. Hadi bir kere daha kayalım. Videoyu bitireyim. Işınlanma. Dev su kaydırı. Bundan mı bundan mı? Aa, bundan hiç kaymadık. Bin bin bin. Heh. Açıldı. Ve kayıyoruz. Evet, en sevdiğim. Hoppa. Aa, kafam. Al istersen böyle olsun. Bana ne, gene deneyeceğim, olmadı. Dev su kaydırı. Bu sefer şundan yapalım. Ve şundan videoyu bitireyim. Hop, hadi. Denize gireceğim. Ve girdim. Ve diğerini de yapalım. Bundan yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Hop. Yandan yandan yandan. Yandan yandan. Buradayım, ölüyorum. Neyse arkadaşlar. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten demiştim. Gene hatırlatayım dedim. Dur. Ve bye bye.